Bence otuz dakika olmadı da. Gerçekten oldu mu? Biz ne konuştuk ki otuz dakika?
Bayağı konuştuk.
Hayır ya, tuzak
Evet.
Bir fuck der misin ya?
olmadı.
Hayır demem.
Hadi Hande ya.
Hadi kapatıyoruz.
Bir, sen, sen der misin?
Demem.
Siz dalga mı geçiyorsunuz ya?
Neden demeyelim ki?
Heh de.
Fuck.
İşte bu ya. İşte bu ya. En sevdiğim karakter dizide. İşte bu.
Sen bir tek fuck köşesi var galiba.
Fuck Melo.
Fuck me. Ben yok ya.
Al.
O zaman teşekkür edelim mi?
<laughs> Yes. Okay.
Sende miydi? Ben onu fark etmedim.
<laughs> Çok iyi.
Kerem kamerayı döndürdü.
Okay, hepinizi çok seviyoruz. Önümüz ben mi döndürdüm?
Döndürdü kamerayı, ben onu fark ettim.
Önümüzdeki <laughs> bir dakika, önümüzdeki hafta sizlerleyiz.
Döndürdü.
Sizi çok seviyoruz.
Evet.
İyi ki varsınız.
Ve bu akşam fragmanı unutma.
Fragman var.
Evet.
Ee, harika bir desteksiniz.
Güzel tepkilerinizi bekliyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
İyi kötü ne varsa tepkilerinizi okuyacağız.
Okay.
Teşekkür ederiz.
Bye bye.
Bye.